Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki Elmo dünyamıza tekrar gireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda bir yerde kalmıştık. Aşama 1'de mi aşama 2'de mi ne bir yerde kalmıştık. Bugün oradan devam edeceğiz dostlarım. Ve videoma hoş geldiniz. Daha çok bir şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenin. Eğer istediğiniz video varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Minecraft Elmo serisinin devamı için video 3000 like geçtiğinde yeni bir bölüm gelecek arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın serinin devamı için. Her neyse, ben Minecraft'ımızı açarken siz de hala Instagram hesabımı takip etmediyseniz arkadaşlar şurada Instagram hesabım çıkmıştır. Bugün beni Instagram'dan takip eden ve attığım fotoğrafları beğenen 5 kişiyi ben de takip edeceğim. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala destek olmak için videoyu beğenmeseniz mutlaka 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenin, gelin, ben sizi bekliyorum. O sırada dünyamıza girdik zaten. Videoyu beğenip gelin arkadaşlar. Şimdi dünyamıza girdik arkadaşlar. En son burada kalmıştık hatırlıyorsanız. Burada bizim bir hayvanat bahçemiz vardı, bir köpeğimiz vardı ve o köpeğimiz sayesinde ikinci aşamanın anahtarını bulmuştum. Haspam. Evet, merhaba Haspam, senin sayende burayı kapatmışız arkadaşlar. Senin sayende bu ikinci aşamanın anahtarını bulmuştuk arkadaşlar. Çok sıcak, çok terledim. Şimdi dostlarım bugün de şuradan ikinci aşamaya gideceğiz ama evet arkadaşlar bugün de buradaki ikinci aşamaya gideceğiz arkadaşlar. Çünkü bir önceki videomda aynen bir sonraki aşama buraya gideceğiz dostlarım. Ama buraya gitmeden önce bakın benim üstümde hala bu şeyler var arkadaşlar. Deri zırhlar var. Oraya gitmeden önce çünkü orada nelerle karşılaşacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Bunu yorumlarda yazmışsınız. Kazı alanına gidip bir demir set yapmam gerektiğini söylemişsiniz arkadaşlar. Bence mantıklı çünkü ikinci aşama dediğim gibi nelerle karşılaşacağımızı bilmiyorum. O yüzden kazı alanına geldim. Burada bir demir kazacağım arkadaşlar ama demirler nerede acaba? Demir bulabilecek miyim ben burada? Nerede bulacağım lan ben burada demiri? Umarım bir demir madeni. Aynen. Ah tamam, burada demirler varmış arkadaşlar. Buradaki demirleri kazacağım ve kendime bulabildiğim kadar demirden bir demir set yapacağım arkadaşlar. Demir zırh, demir göğüslük falan işte ıvır zıvır bir şeyler yapacağım. Şuradan da biraz kömür kazayım ki şeylerle ne bileyim maden fırınlarıyla kazayım. Ay onları eriteyim arkadaşlar. Şimdi bu kadar demir bana yeterli olmayacak ama 9 tane demir var. Başka demirler var mı burada? Merhaba. Aa, şurada 2 tane var arkadaşlar. Bütün demirleri toplayacağım ve olabildiğince kendimi demir set yapmaya çalışacağım. Belki de full iron set yapabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Olabildiğince dediğim gibi etraftaki demirleri toplayacağım. Çok da zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü şu ikinci aşamaya girmek için biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Başka demir var mı etrafta? Ne kadar demirim oldu? 15 tane. Ulan biraz daha demir lazım bana ya. Başka demir var mı? Merhabalar. Etrafta hiç demir. Aa, burada var arkadaşlar. Tamam. İki tane de, yani iki taneden fazladır herhalde. Aynen. Biraz da burada demir var arkadaşlar. Bu demirleri de kazacağım şimdi. Sonra o burada bayağı bayağı demir çıktı lan burada. Arkadaşlar süper. Burada bayağı demir çıktı. Bu demirler sayesinde şimdi kendime sanırım demir set yapabilirim. Hem de full demir set yapabilirim. Oo, buradan hala gidiyor. Oğlum bayağı demir, büyük demir damarı bulduk arkadaşlar. Vallahi bitmiyor. Tamam, bitti sonunda. 30 tane demir oldu sanırım zaten. 27 tane mi 24 tane, 24 tane olması lazım. 24 taneyle full demir set yapılıyor diye biliyorum arkadaşlar. Şimdi ha burada kömürler varmış zaten. Şimdi 15 tanesi, hatta o 7 tanesini şuraya, işte 8 tanesini şuraya, işte ondan sonra 8 tanesini şuraya, 7 tanesini de şuraya koyayım ki hızlı bir şekilde pişsinler arkadaşlar. Bunlar pişerken siz de videoyu beğenip hala yorumlar kısmında bir yorum bırakmıyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip yorumlar kısmında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ben de o sırada demirlerin pişmesini bekliyorum.
Evet, şu an bekliyorum arkadaşlar. Bekliyoruz. <laughs> Her neyse. Şimdi şu pişenler, o bayağı hızlı pişiyorlar. Bunlar demir fırını ya arkadaşlar. Bayağı hızlı pişiyorlar. Şimdi şu pişenleri bir alalım. Sonra kendimize 16 tane demirim var. Bir chest plate yapalım arkadaşlar. Tamam. Önce bir chest plate'imizi yaptık. Sonra şöyle pantolonumuzu yapalım. Sonra kalan demirleri şuradan bir toplayalım arkadaşlar. Oo vallahi fazla bile fazla fazla demirimiz oldu ha. Vallahi bak şöyle hop, o yetti bile. Tamam, kalanlar kalabilir arkadaşlar. Kalanlar burada kalsın. Lan burada niye yanıyor? Tamam. Şuraya zırhlı 71 numaralı esir olan zırhlarımı yakıyorum. Çünkü ben esir değilim arkadaşlar. Sonra şeylerimi giydim. Hatta kendime bir de demir kılıç mı yapsam arkadaşlar? Ne dersiniz? Şimdi orada canavar manavar vardır. Ben kendime bir demir kılıç yapayım arkadaşlar. Kendimi garantiye alayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle demir kılıcım yapamadım arkadaşlar. Şimdi şöyle demir kılıcımızda bir yaptık. Demir kılıcı garip bir şekilde yaptık ama olsun. Tamam. Demir kılıcımızı yaptık. Demir setimizi yaptık arkadaşlar. Sizin dediğiniz gibi. Şimdi gidiyorum ve bakalım arkadaşlar ikinci aşamada nelerle karşılaşacağız. Nerede? Aha burada. Tamam, kapımızı açtık. Selamünaleyküm. İçeri geldik arkadaşlar. Buradan böyle gidiyorum. Sonra burada başka bir şey yok. Bir sandık kurabiye var. Bir de yatak var. Yatakta biraz yatayım arkadaşlar. Uyuyayım, uyanayım, sabah olsun. Şurada bir spawn pointimiz olsun. Ölürsek burada doğalım. Şimdi uyudum. Uyandıktan sonra ikinci aşamadan devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada ikinci aşamada sizce neler var? Tahminlerinizi yorumlara yazın. O sırada da uyandık. Bakalım buradan çıkmam gerekiyor sanırım. Merdiven var. Başka bir yolumuz olmadığına göre. Bayağı bir zombi sesi gelmeye başladı. Zombi sesleri niye gelmeye başladı? Bu yüzden gelmeye başlamış. Ben buradan neyle gideceğim? Burada kapı var arkadaşlar. Tamam, demir kazmam var. Demir kazmayla burayı kırabilirim sanırım. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz lan zombiler? Selamünaleyküm. İskelet falan da var oğlum ya. Oo, Allah vurmayın lan. Sanırım aynen. Şuradan sandıklardan bir tanesinde sanırım kapı anahtarı var arkadaşlar. Gidip kapı anahtarını bulmam lazım sanırım ama bu zombiler beni rahat bırakmaz sanırım. Şunları bir öldürmem gerekiyor. Şu iskeleti böyle... Oo, yeter yeter, çok fazla oldu. Oo, bu ne lan? Çok fazla zombi oldu arkadaşlar. Şunları bir öldürelim şöyle. Oo, lan oğlum bu ne lan? Ölmüyor. Lan yanıyorsunuz siz, ölsenize. Oo, yeter yeter yeter. Yeter, bu ne? Oğlum çok fazla bunlar spamlanıyor. Bu ne böyle? Oo, küçük zombi var. Aa! Aa, yardım edin. Yardım edin. Oğlum ölmüyorlar ha. Yanıyorlar, ona rağmen ölmüyorlar arkadaşlar. O tavuklu zombi. Lan tavuk vardı aşağıda. O ne lan? Tavuklu zombi var. Dur, ölmüyorlar. Dur ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Kaç. Oy arkadaşlar, iyi ki demir set yapmışım. Yemin ediyorum var ya. İyi ki demir set yapmışım. Yemin ediyorum ölürdüm ha. Bu ne bu kadar zombi? Aşağıya bak. Bu ne lan böyle? Şimdi buradan bir kapı anahtarı bulacağız. Bunda yok, bunda yok, bunda yok. Nerede?
Anahtar bulma. Aha buldum. Tamam, taş düğmemizi bulduk arkadaşlar. Taş düğmemizi de şuraya bir açalım. Selamun aleyküm. Buradan ne yapmam gerekiyor? Aşağıda kapı var. Tamam. Şimdi selamun aleyküm. İskeletler. Ölün lan. O gümüş balıklar. Aa, ben burada kesin ölürüm arkadaşlar. Burada ne yapacağım ben? Burada ooo, bu ne oğlum? Çok fazla zombi var. Aa, hepsini birbirine düşürmem gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz iskeletler zombilere bir kere vurursa zombiler iskeletlere vurmaya başlıyor. O yüzden şöyle birbirlerine düşürmem lazım hepsini. Ölün lan. Ölün lan. Aa! Ölün, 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 ölün. Aa, aşağı düşüyorlar. Çok güzel. Aşağı düş. Dur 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 dur. İki kalbim var. İki kalbim var. Kapattım. Hayır hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar küçük zombiler geldi ya. Oğlum küçük zombiler incecik yerden girdiler gece. Ben şimdi eşyalarımı düşürdüm. Nasıl yapacağım? Eşyalarımı düşürdüm. Kılıcım, setim, her şey düştü. Ben nasıl kurtulacağım arkadaşlar oradan? O kadar zombiden ben nasıl kurtulacağım? Göreceğiz. Merhabalar. Şimdi bence direkt şöyle sandıklardan şey bulmam lazım arkadaşlar. Tamam hadi hadi hadi. Kapının anahtarı nerede? Kapının anahtarı nerede? Kapının anahtarı nerede? Hayır. Lan kapının anahtarı. Allah'ım yarabbim. Ne oluyor? Kapının anahtarı nerede? Arkadaşlar ben kapının anahtarı nasıl bulacağım o kadar canavarın içinde? Bu ne oğlum? O kadar canavarın içinde ben kapının anahtarı nasıl bulabilirim ya? Yemin ediyorum bak. Şimdi bu tarafta yok sanırım, bu tarafta arkadaşlar. Şimdi şuna bir bakalım. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Aa, burada. Buldum vallahi buldum. Buldum buldum buldum. Çekilin çekilin çekilin. Aç kapıyı. Ne olur aç. Ya <laughs> çıldıracağım. Çıldıracağım. Açamıyorum kapıyı arkadaşlar. Tamam neyse, butonu koydum. Şimdi gideceğim. Direkt kapıyı açacağım arkadaşlar. Direkt kapıdan koşup gideceğim. Yemin ediyorum bu zombilerle burada dayanılmaz arkadaşlar. Şimdi şöyle Allah çukur. Oh, çekilin çekilin çekilin. Hop açtım. Ha, ne oldu lan? Ne oldu arkadaşlar? Hepsinden kurtuldum tamam. Oh be. Yemin ediyorum öyle öyle arkadaşlar bir hal oldu. O ne lan? Aa, alev topu. Aa, dur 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 dur. Öleceğim öleceğim öleceğim. Kalbim bitti kalbim bitti. Ay. Oh. Oh. Yarım kalple kurtuldum. Yemin ediyorum yarım kalple kurtuldum. Süper. Oh. Bu ne arkadaşlar, biz nasıl bir yere geldik? Bu ikinci aşama nasıl bir yermiş ya? Oh be. Bu ne? Aşağı merdiven var. İnelim bakalım aşağı. Aşağıda kumlar var. Aa. Basınç şeyleri. Ben bunlara basarsam ölürüm arkadaşlar. Ne yapacağım? Başka da yol yok. İleriden çıkış var. Tamam, buradan çıkmam gerekiyor sanırım arkadaşlar. Koşarak çıkacağım. Hadi 1, 2, 3. Çabuk. Çabuk koş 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 koş. Lan lan hayır. Hayır. Allah kahretsin arkadaşlar, havaya uçtum.
Yemin ediyorum buradan çıkış yok. Buradan nasıl çıkacağım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani buradan hiçbir şekilde çıkış yok. Gördüğünüz TNT'lerle kaplı, canavarlarla kaplı. Yani hepsini bir şekilde geçiyorum ama yine de karşıma başka bir engel çıkıyor arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağım gerçekten bilmiyorum. Yorumlar kısmında bir bilginiz varsa yazmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum arkadaşlar. Umarım gelmeyin. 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 Uzak durun lan. Hepsi burada, alın şöyle getirin. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben şimdi Minecraft'tan çıkıyorum ve videomuzun burada sonuna geliyorum dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir dediğim gibi. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip istediğiniz video varsa eğer yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı 2 kanalına abone olursanız. Ben sizin için farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de benim için aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.